Banuel, Gaziantep'in o kadar çok lezzeti var ki saymakla aslında bitmiyor. Tabii tatlı denilince de yine akla önce Gaziantep geliyor. Baklavasından katmerine kadar ki ben bu işletmeye girince bile şeker seviyem yükseldi. Bunu söylemem gerekir. Bir yandan hummalı bir şekilde künefe yapılıyor. Diğer yandan da Gaziantep'in eşsiz lezzeti katmer. Biz sizlere katmerin nasıl yapıldığını anlatacağız. Bir yandan da yine burada ustamız Coşkun Yaycı da katmeri açıyor ki bunlar, bu da aslında oldukça e, görsel şölen oluşturuyor diyebilirim. Bunu açmak da bir meziyet, öyle mi usta? Hemen şöyle sorayım, e, mikrofona yapışmadan yufka.
Kesinlikle abi. <laughs> Yırtmadan e, bunu açmamız lazım abi.
Yırtmadan.
Yani bunun hamurda ince bir işçiliği var.
Yırtılmaması gerekiyor.
Açma. Aynen. Yet, yani yırtmamak daha iyisidir.
O zaman siz şöyle iyice açın, ben o esnada da biraz anlatayım bir yandan. Gaziantep'te eşsiz bir lezzete sahip katmer ki Gaziantep'e gelenler öncelikle katmerin tadına bakıyor. Bir daha çevirmeyecekseniz size yönelteceğim mikrofonu.
Çevirmeyeceğim abi.
Evet, e, nedir bunun içine ne koyuluyor?
Bunun içerisinde e, bizim değerlimiz olan Antep fıstığımız ve köy kaymağımız. Az miktarda da ya pudra şekeri veya da normal şeker kullanıyoruz abi.
Azıcık pudra şekeri veya normal şeker kullanıyoruz.
Evet, evet, evet abi.
Ama önemli olan köy kaymağı mı?
Önemli olan köy kaymağı.
Köy kaymağı, evet.
Fıstık ve köy kaymağı.
Fıstık tabii Gaziantep'in Antep fıstığı da oldukça da önemli. Şimdi içine koyacağız bunu, sonra fırına atacağız.
Fırına açacağız bunu kısık ateşte abi, e, gevrek bir şekilde pişireceğiz. Bu bizim Antep'te e, çok eskiden belli. Katmer aslında bizim e, mutfağımızdaki, masamızdaki yeri. Sabah kahvaltısından sonra tatlı diye geçer abi. Yani sabah ciğer kebabı yedin veya da beyran yedin. Hadi tatlı yiyelim dediğinde yiyeceğin şey katmerdir.
Evet, şimdi de iftardan sonra özellikle yoğunluk oluşuyor.
Aynen.
Ramazan'da özellikle bir yoğunluğunuz var.
E, çünkü katmer hafif bir tatlıdır. İnsanlar aslında Ramazan'da e, yeteri kadar ağır şeyler yiyorlar. Hani bu yüzden hafif bir tatlı deyince yedikleri şey katmerdir. Sahura kadar
Ben hızınıza yetişemiyorum bu arada. E, sahura kadar. Sahurda da yiyeni duydum da. Yani sahurda da katmer yeniliyor mu gerçekten?
yeniliyor abi.
Her vakit tüketilebiliyor o zaman bu.
Yiyor abi. Ya bizim e, Antep yirmi dört saat yaşayan ve yiyen bir şehirdir abi.
yirmi dört saat yaşıyor, yirmi dört saatte yiyor diyorsunuz.
Aynen abi.
O zaman şimdi ne koyacağız usta içine?
Şimdi bunun içerisine abi fıstık koyacağız abi ve kaymak koyacağız abi.
Koyalım o zaman.
Şöyle yapalım.
Tabii Antep fıstığı olur da bunun e, tadının güzel olmaması da imkansız.
Kesinlikle abi rehasını, kokusunu buradan görebiliyor, duyabiliyoruz abi biz.
Öyle düşünüyorum. Buram buram geliyor, evet. Antep fıstığının süzülerek nasıl döküldüğünü görüyorsunuz sizler de. Oldukça da iştah kabartan bir görüntü var. İftara da çok az bir vakit kaldı burada da. Ben de aslında iftardan sonra böyle bir katmer yemeyi düşünüyorum.
Vallahi abi çok güzel bir dondurmalısı daha güzel oluyor iftardan sonra. Dondurma da bir hafifletici özelliği vardır. Katmer dondurma daha hafifleştirir.
Dondurma daha mı hafifletiyor? Kestik, sonra bunu ikiye böldük.
Evet, en önemli malzeme kaymak yine geliyor.
Evet abi, bu yağ gibi ya. E, çok güzel bir ürün. Kahvaltıda yiyebilirsin, katmerde yiyebilirsin, künefenin içerisinde. Her türlü.
Bu köy kaymağı mı şimdi?
Bu köy kaymağı abi. Bu
Bir yandan da aslında fırında pişiyor değerli izleyenler. Ben onu da göstereceğim. Hemen o piştikten sonra o çıtırtıyı da sizlere hemen e, mikrofonumla duyurmaya çalışacağım. Usta bir yandan kaymağı koyuyor.
bu kaymak birazdan içerisinde abi. Bildiğin e, tereyağı gibi eriyecek abi. Fıs, fıstığa karışıp gidecek abi.
Eriyecek içinde. Sonra fıstıkla birlikte harmanlayacak. E, içinde kaymağı e, nasıl belli olacak yine.
Ke, kaymak belli olacak içerisinde. Ama büyük bir çoğunluğu, çünkü çoğunluğu yağ olduğu için, yani tereyağı olduğu için e, eriyip gidecek abi içerisinde. Ortadan yemyeşil bir renk alacak kaymak.
Şimdi ne yapacağız? Katlayacak mıyız bunu?
Şimdi bunu katlayacağız abi.
Evet, bohça gibi bunu sonra katlıyorlar. Ben daha öncesinden biraz izlemiştim fırındakileri. E, şimdi usta bunu katlayacak ve ardından da fırına gönderecek.
Evet abi.
Birazcık toz şeker.
Çok az bir şeker katıyoruz abi. Çünkü bunun yanına dondurma da vereceğiz. Şekerin az olması lazım abi.
Katlayalım. Evde yapılabilir mi bu? Aslında böyle çevirebilen varsa gerçekten yapabilirler herhalde.
Aslında çevirmeden de yufkayla yapabilirler. Tabii ki bu inceliği yakalayamazlar abi.
Önemli olan incelik.
Önemli olan incelik, çıtırlık abi.
Bir de bunun altına yazı koyulduğunda okunduğunu duydum ben.
Kesinlikle. Eğer keşke onu yapsaydım.
Hemen fırındaki de pişti. Hemen onu gösterelim. Usta alalım fırındakini. Kaç dakikada pişiyor usta?
Ortalama altı dakikada pişiyor abi.
altı dakikada pişiyor.
Evet abi.
Alalım böyle o zaman onu bir.
Tamam. Hemen.
Evet, o çıtırtıyı da şimdi sizlere göstereceğiz. Oldukça da güzel. Kokusu da buram buram bana kadar geliyor. Hemen bir bıçak alabilirsek böyle. Vaktimiz de biraz kısıtlı. Sanırım o çıtırtıyı duydunuz. Ben buradan buram buram kokusunu da duyuyorum. Evet, çıtır çıtır. Ve sıcak sıcak dumanı da üstünde.
Bir önce anlattığım gibi kaymak içerisinde bu şekilde eriyip gidiyor abi.
Evet değerli izleyenler, Gaziantep'in damak çatlatan katmeri işte bu şekilde yapılıyor. Ustalar tabii bunu kafalarının üzerinde çevirerek yapıyor. Adeta görsel şölen de oluşuyor tabii, bunu izleyenler de merakla izliyorlar. Ardından fırına atıldıktan sonra bu şekilde de çıtır çıtır yiyebiliyorsunuz. İftar sonrasında özellikle katmercilerde Ramazan yoğunluğu var. İftar sonrasında sahurda da bunu tüketiyorlar. Biz sizlere Gaziantep'in meşhur katmerini anlattık diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım. Banuel.